Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz yine sanatçılarla ilgili vergi istisnası konusuna devam edeceğiz. Geçen sanatçılarla ilgili 3 milyon TL'ye kadar gelirleri vergiden istisna dedik. Peki bununla ilgili sorular geldi. İşte biz seramik üreticiliği yapıyoruz. İşte seramik ürünleri yapıyoruz veya hangi ürünler, moda tasarımı ürünleri yapıyoruz. Hangi ürünler sanatçılık faaliyetine giriyor diye sorular geldi. Bu tip faaliyetler değil. Mucitseniz, ressamsanız, bir müzisyenseniz, bestekarsanız, heykeltıraşsanız, bunlar tercümansanız bu tip ürünler sanatçı istisnası dediğimiz istisnadan yararlanabilirler. Peki bir soru geldi. Yani bu detaylandırmayı vereyim. Ben Spotify üzerinden müziklerimi yayınlıyorum ve bununla ilgili YouTuber veya sosyal medya içerik üreticilerin %15'lik gelir vergisi istisnasından yararlanıyorum. Anladığım kadarıyla bu istisnadan yararlanabiliyormuşum. Evet, kendi müziklerinizi internet üzerinde yayınlıyorsanız, adı üstünde kendi müziklerinizi, bu YouTuber istisnası dediğimiz veya TikToker istisnası dediğimiz içerik üreticileri istisnası kapsamına girmiyor. Orada bir eğitim, YouTube üzerinden bir eğitim veriyorsanız o eklendi. Bu sizin buradan yararlanmanız lazım. Yani bir serbest meslek erbabı olarak bir şahıs şirketi kurup kendi müziğiniz olduğunu tescilleyen belgeler de elinizde hazır olduğu zaman buradan yararlanabilirsiniz. O soruyu soran arkadaşın da cevabı olmuş oluyor. Çok güzel bir platformda ürünlerinizi yayınlıyorsunuz. Çok geniş kitlelere de bu ürünü satın alma hakkını da veriyorsunuz. Sadece bu ürünün kendinize ait olduğunu tescillemenizi öneririm. Bununla ilgili hangi kurumlar bunu yapıyor ama vergi dairesi kısmı elinize bir belgeyi isteyecektir bu istisnadan yararlanmak için veya yararlanmanızı sağlayacaktır. İleride bir inceleme geldiği zaman kendi ürününüzün ve bu müziğinizi kendinizin ürettiğini belgelemeniz lazım. Onunla da herhalde fıkri sınai haklarla ilgili bir kanun olabilir ya da sanatçılar bunu nerede tescil ettiriyorlar, onu bir incelemenizde fayda var. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Neden beğenin diyoruz? Çünkü bu tip videolarımızı takip etmeniz için hem beğeneceksiniz hem de abone olmayı unutmayacaksınız. Biz de sizlere faydalı videoları çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.